Söylediklerinize dikkat edin. Hayaletler sizi dinliyor. Seviye hala amatör. Ben anlamadım ki Berkant. Yeni haritalar açılmıyor. Uhu.
Şimdi ne olacak ya?
<laughs> E M F okuyucu hayaletin fotoğrafını çekin. Salt yürümeye hayalet edin.
Herkes güzel geliyor. Güzel güzel, bunlar güzel şeyler.
Evet. O iki fotoğrafçılık çıktı. Hemen soğuk oda.
Ha?
Hop.
Ne işe yarıyor lan bu?
Ha, parlak çubuk işte oğlum, aydınlatıyor.
Ne kadar aydınlatıyor ki? Deneyelim.
Denedik işte bu kadar. Okey. Kameraya şey takarsın, tripod takarsın, burada duruyor.
Gerek var mı?
Emin değilim. Şu anlık yok.
Gerek yok yani şu an.
Aynen. Hadi gidelim.
Yalnız kalmıyoruz ya.
Ne diyor?
Yalnız kalma var mı?
Tuz lazım.
Yeme okuyucuyla kanıtları bul. Tamam.
Robert Brown.
İyi.
Yemek
He ya.
Sadece tuz lazım.
okuyucu alsın. Fotoğraf makinesi ve parmak izi bulmak için şeyi aldım.
Arpa E M F aldın mı?
Yo. Şunu deneyelim.
Parlak çubuğu bırak oğlum.
Deneyelim olması işi.
Bak çubuğu bırak.
İçeri at oğlum o zaman, fırlat. Al aşağı.
Bizim direkt buluyor işte ya galiba.
Aldım iyi.
Ben alayım onu ben. Parmak izi şey mi parlak?
Ney?
Yerin varsa alsana be. Ne kadar aydınlatıyor bakalım.
Parmak. Ha, parmak izi de okuyor.
Baksana yere atıyorsun aydın.
Haç da olması lazım.
Aynen aynen. Aydınlatıyor bak şuralar falan.
Haç da lazım ya.
Tamam diye bakıyoruz işte.
Ya hemen soğuk odayı buluruz.
Ben tuz aldım.
Şunları bırakırız, geri geliriz.
Ama kurtulmak.
Bence bir şey söyleyeyim mi?
Heh.
Parmak izini bulan bir el feneri daha
Hadi gidelim. Let's go.
Öleceğiz mi?
Dön. Dışarısı nasıl on sekiz derece olabilir ama? E, anahtarı unut.
çekecektik değil mi?
Anahtarı unuttuk, alıp geliyorum. Niye? Sever mi? Ne? Süre baş süre başlamış lan. Girdiniz mi içeri oğlum? Durun, benim şeyim yok. Fenerim yok. Gel hızlı hızlı arayalım. Yine mutfaktır büyük ihtimalle.
Gelin hemen buradan başlayalım. Gelin gelin.
Ne var?
Şuradaki odalardan bakalım.
Oğlum şöyle kapıyı aç zaten belli olur.
Burada.
Tamam. Burada bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. on dört on beş. Yine biri chatleşiyor. Thomas Wilson. Gel. Let's go.
Belki de soğuk oda yok.
Az süremiz var. Soğuk oda. Hı hı. Gel gel banyo herhalde yine. Bodrum mu lan? Burada değil. Oğlum soğuk odayı bulamadık. E M F açık mı Arpa?
Evet.
Evet, bir kere dört kişi yapmıştık. Oğlum Bodrum'a ineceğiz. Hoş. on üç derece.
Ayakkabı.
Oynam oğlum.
on F P S'e düştüm.
Sesi düştüyse burada.
Ya sevmiyorsa da biraz
Göz şuradaki odalara girelim gel. Şuranın şu diğer odalarına.
on üç derece sevmiyordur da.
Bir de soğuk oda yok mu?
Soğuk oda değil de hani biraz odanın derecesi değişir bence. Değişmez mi diyor?
Bir şey evet. Bir şey yok.
O zaman on derece falan olacak. on dört burası. on altı, on dört. Eksi bir.
Eksi mi sen şu diğer tarafa?
Eksi bir. Neresi?
Bura.
Dur.
Ne? Seksi.
Lan bir yere eksi bir gördüm.
Duvardan dışarıya mı uçtu acaba?
Eksi iki.
Duvardan dışarıya uçtu.
Biraz
Gel gel. Bu taraftaki oda büyük ihtimal.
Bu taraftaki oda evet.
Şuradan gidilen. İyi.
Eksi beş. Eksi dört tamam burası. Bu nasıl bir oda lan? Işığı da yok. Varmış ha. Evet, elektrikler gitti.
Bebek, bebek odası.
Elektrikler gitti birader. Ama müthiş aydınlatıyor bu parlak çubuk.
Bek.
Dur. Şunu kurdum buraya. Ananı. Bunu da kur... Ananı kuramadım. Bunu da kurdum.
Buraya ben de şey kuruyorum.
çubuk kalsın. Bir gidelim.
Evet.
Elektrikleri açalım.
Sen...
Elektrikleri açın, ben de şeyi alayım. Parmak izi açan olanı.
Tamam.
Biraz
Geliyorum arkandan. Tamam.
çatal atılmış.
Nerede? Sağda solda.
Sorun olursa haber ver.
Aa, tamam.
At, aç hemen sen.
Açılmıyor. Heh, mouse bir tamam.
Ünite dört olmuş arkadaşlar.
Aktivite dört mü? Gel gel hemen dışarı çıkıp eşya da alalım ben.
Bakalım mı?
Gel gel çıkacağız biz de. Eşya alacağım. Şimdi oğlum termometre buldum. Onu da zaten atacağım. Gel gel dur. O dur biz de eşya alalım.
Yok.
Uzattım oraya.
Tamam.
Ve yeni okuyucu lazım.
E M F okuyucu dursun.
Oralarda içmesin.
Ya, haçı da aldım ben.
Tamam. Tütsü lazım mıydı?
Üç tane de. Yok.
Yok yok yok.
Tamam, ben diğer fotoğraf makinesini alayım gidelim.
Bunu da hallettik.
Tuz lazım. Tuz tuz olan var.
Neyi Ogi?
Tuz tuz lazım. Tuz lazım.
Tuz attı.
Attım ben attım. Döktüm oraya.
Tamam al, ben bir tane daha alayım, bir, bir tur daha atayım.
Depoya döktüm.
Gerçi yeter ya. Yetmez mi?
Yeter ya bir tane.
Ha, gerçi dar o da. Rahatız. Mum at yakayım. Mum yakayım mı lan? Geliyorum.
Yeter mi içine? Bir ışık daha gitmiş.
Gel gel Ogi.
Yok. Ha, ha dur dur.
Yok gitmemiş.
Ha.
Gelin gelin kemik buldum. Kemik hemen çekiyorum kanıt.
Oğlum o, o vardı.
Çık.
Ben onu çatal sandım.
Ben de çatal sandım.
Yok kemik kemik şey ya. Kemik fazladan puan getiriyor.
Aynen aynen var.
Para veriyor.
Para veriyor. Para veriyor.
E M F. Yazı. Yazı yok.
Atayım mı I M F'yi?
Aha burada bir yerde. E M F'i aç at yere.
Tam bir şeyler geçiyor. O, o, okumuyor ama şu an.
Arkadaşlar bu şerefsizin parmak izi yok.
Odaya girmemiş olabilir Ogi. Çünkü tuz yok baksana.
Yani hiçbir yerde parmak izi falan gören prizlere falan bak. Siz görüyorsanız söyleyin.
Yok. Nasıl yok?
Nasıl bir şey?
Yok ya bunun parmak izi yok. Bu şerefsiz parmak izi bırakmıyor. Şunu açalım da konuşalım ya.
Hadi hadi. İsmi neydi?
Lan şerefsiz.
Bunu
Hı.
attım yere.
Tamamdır.
Açı aldım elime.
Tamamdır. Hadi seri atarsın.
İspanyol aksanıyla konuş.
Görünmezim şu an.
Kral da İspanyol aksanı nasıl bir şey?
İsmail. Oğlum.
Kız mıydı bu?
Görünmüyorum. Beni göremez.
Dur oğlum sen de şu sandığa girme.
Bonjour señorita.
<laughs> Dur ben şöyle fotoğraf çekeyim. Dur dur. Paparazilik yapacağım. Kapı oynadı. Yo.
Ben attım ben.
Ha. Bak bastığın anda fotoğraf basacağım.
Beklesene. Çeviriden çalıp çıkmaya gelmedik. İspanyolca nasılmış ona bakacağım.
<laughs> Tamam hadi bakayım. Patricia Clark mıydı lan bunun adı neydi ya? Ben bir ismine bakıp geliyorum.
Oğlum çekil.
Bekleyin o arpayı yalnız bırak. O yalnız bırakma arpa. Su, hayalet orada sizin odada. Dikkat edin. Su, tuza basmış. Robert Robert Brown. Işıklar yanıyor sönüyor.
Burada bir şeyler var.
Helal, içerideki ışıklar yanmıyor söylüyor.
Ben elime fotoğraf makinesini aldım.
Tamam, bende. Bende de var o. Oğlum tuza basmamış ki.
Bir şey söyleyeceğim. Bu ışıktan dolayı mı olmuyor? Işık kapalı mı? Kapalı.
Aha bir şey dedi.
Aa, konuştu.
Robert Brown.
Bro, can you write something? Kill me. Eh, come, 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 kill motherfucker, come, come, ha?
Who the Who the fuck are you? Who the fuck are you?
Şey.
Kill, kill, kill diyor ya, aynen ya,
Ben bastım.
Utangaç mı bu?
who the fuck are ya?
Lan ne diyor?
İyi dedi yine.
Hey.
İyi dedi yine.
Come, come, come fight me bro.
Utangaç yine iyi.
Come.
Sürekli iyi diyor.
Little, ha? Gel la.
Oh, Edo, Edo, ne?
Gel.
Ebo dedim ya, Ebo mu?
Adult dedi ben. Adult dedi. Tez utangaç mıydı yoksa şey miydi?
You can't kill us. Emin değilim oğlum, nereden biliyorsun?
Tez yazıyor oğlum orada bir şey yanıtı veriyor.
Ha, herkesi, herkese, herkes herkes yanıt veriyor oğlum. O yüzden yanıt verdi. O ne oğlum? Ağzıma girdi.
Ha.
O, oğul mu? Come.
Yine iyi dedi. İyi adult diyor oğlum.
Adult dedi, yaşlı.
Adult mu dedi?
Yaşlı dedi. Hello.
Show yourself motherfucker, we will take your photo.
Ha bak burada basmış. E M F elinde mi arpa?
E, elimde şu an.
Robert Brown.
Etrafta geziyor.
Robert Brown.
Robert, Robert, Robert Brown, come attack, come attack, yeah, yes attack, yes attack, come on.
Attack? No attack. No attack. Come on, come on. Come. Come la. Come la, come. La come. Ol ol come.
Come on bro.
Pat neydi lan? Robert Brown.
Come on bro, come on, come on.
İsmini unuttum bak gene. Robert Brown, Robert Brown, Robert Brown, Robert Brown.
Robert Brown mı dedi?
Gençler bir dakika durun.
Gel gel. Heh.
Şey yapıyorum, kapı çalıyor.
Ha tamam.
Robert, Robert, Robert.
You can come. We have Jesus.
Çok boş boğazsın he.
Evet, boş bir hayvan bu arada.
Çok boş boğaz.
He. Çok konuşkan biri. Arpayı yalnız bırakak mı?
Ya parmak izi yok ya.
Yok yok. Kaç git bırak diyor.
Evet.
Yok oğlum. Ha geldi oğlum.
Duydum onu.
Adam koşarak geldi yere.
<laughs> İyi dedi ya.
İzi sıfır.
Come. Come. Come fight me. Al şu hacı.
Gelmiyor oğlum.
Come on man. Come on. Do something. Aa top oynadı lan.
Buldum ben haç. Elimde.
Al lan.
Tamam.
Attack dedi.
Atak.
Attack diyor, attack. Attack man.
Yapmazsan adam değilsin lan.
Şeyin ışığı gitti
If you don't do that, you are not man. Come on, come on. Come on.
If you strong come attack ya.
Nerede oğlum ya?
You don't have break for attack. Gel gel. Atak mı? Gel la gel. Atak diyor. Aa geldi. Geldi geldi kapıda. Ötmeye başladı.
Show yourself, show yourself, show yourself.
Come on, come on, come on, come on. Ha kapıyı kapattı.
Show yourself.
Yok kapıyı da kilitlemedi. Neredesin oğlum?
Fight, fight, fight.
Fight us.
Dın, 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 dın.
<laughs> Hadi bakayım gel lan. Yo yo Ber- Berkant. Utangaç değil Berkant.
Korkuyor bak. Şeyden korkuyor. Haberin olsun.
Ha, tamam çek çek. Hacı çek hacı çek.
Attım hemen gitti.
Yok utangaç.
Bas bastı oğlum bak bastı.
Aldım elimde şu an.
Bastı oğlum.
Aynen hemen kaçtı oğlum bak. Ha- haçtan korkuyor.
Ya utangaç olabilir.
Hmm.
Şöyle utangaç olabilir. Şey var ya.
Aha bende bir yerde bende bir yerde dikkat edin.
Geldi. Nerede?
Emin değilim. Nefes aldı yanında.
Haçı attım, haçı attım hemen.
Şey ya bro, bro,
Atma oğlum
Haçı attım hemen.
show yourself.
dur atma atma. Ölelim birimiz. Fotoğraf çekeceğiz.
Show yourself, show yourself, show yourself, show yourself, show yourself.
Uuu.
Kapıyı kapattı oğlum adam.
Gel la gel. Gel la gel. Aç lan.
Dörtte şu an. E M F okuyucu dört.
Aç kapıyı da gelsin.
Gel geldim. Aç. Hop. Arpanın kulağını çektim. Aa yanında bir yerde.
Aha. Burada, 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 burada.
Aha burada. Çektim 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 çektim.
Çek orayı.
Çektim, çektim.
Çektim. Kaçıyorum kaçıyorum. Kaçıyorum.
Attım. Kaçma,
Bırakın her şeyi.
Kaçma, kaçma, ben varım, kaçma, kaçma.
kaçma, kaçma, kaçma. Kaçma, kaçma. Haç attım, haç attım, kaçma.
Desene oğlum geri geldim.
Top, toplanıp gidelim hadi.
Çok iyi çektim resmini ya. Neyi alıyorsun? Şimdi ben bunu aldım.
Topla. E M F okuyucu dörtte.
Yok yok bırak kitap belki gelene kadar yazabilir belki.
He.
Tam kaçın hadi. Aldım haçı gidelim.
Bırakalım onu da.
Niye M F aldım? Gel arpa.
Bu kadar alabilir sadece.
Gelin oğlum, haçı aldım, haçı aldım.
Gel gel gel. Gel gel kaç kaç okey.
Aha.
Kapıyı kilitledi kapıyı kilitledi. İkimizden birisi öldük.
Lan kapıdan. <laughs>
Hacı, hacı at hacı hacı at.
Hacı nereye atıyor?
Hakkını helal et, hakkını helal et.
Kapıyı attım hacı.
Evet sen de sen de sen de.
Sende değil.
Ben de ben de ben de ben de ben de. Ee, sardı beni.
Açıldı kapı.
Öldüğümden haberleri yok. Aa, bak bak tipe bak. Hakkını helal etti. Sen evet abi.
Gel bakalım ya.
Haberleri yok herhalde ama. Bakayım.
Çıkın arkadaşlar.
Fena ölmüşüm. İbnenin çocuğu seni. Ben fotoğrafını çektim baba. Hiç şey yok.
Parmak izi var mı?
Şunu bir alıp içiyorum ben arpa.
Tam bekle.
İçtim. Üf, şuna bak.
Oha. Yüzde de ama.
Sağlığıma bak. Üf, yüz.
Aa, yok.
Bunun türü nedir ki ya?
Şimdi bir dakika.
Şimdi ne olabilirmiş bu?
Parmak izi yok.
Ben de bir bakayım şuradan da.
Parmak izi yok. Soğukla şey var işte, konuşma var.
Aynen. Right Mare Demon.
Bak bak tipini gördün mü? O gene çekmiş.
Demon. Şimdi şey atınca kaçtı bak.
Parmak izi yok ama.
Haberin olsun. İlk seferinde. Hani parmak izi yok.
Writing değil, spirit var.
E M F beş olmadı. Ruh telsizinden konuştu.
Demon'la Mare de olabilir. Lamba, lamba açıkken gelmiş miydi bu?
Parmak izi yok. Ses yok, yazı yok.
Ha?
Dondu soğukluk.
Lamba açıkken gelmiş miydi?
Wraith, Mare.
Yok, gelmedi sanki.
Mare ya da Demon. Wraith değildir ya. İki tür üst üste Wraith vermez.
Emin miyiz? Gel lambayı açalım kapatalım bir şeyler deneyelim ya.
Bir dakika dur dur. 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 Gel içeri gel.
Heh söyle söyle ne diyeceğim?
Bir keresinde şeyi yere attım da kaçmıştı. O hangisi? Haçı yere attım da kaçmış.
Şey de o belki belki yok yok. Yok.
Seçenekler arasında writing değil mi?
Hayret o zaman.
Ghostwriting buldum ben. Ben altı ya da çözülür belki.
Parmak izleri E M F beş.
Geri geri.
Ben teşlerinden gideyim ya. <laughs> Tiplere.
Gelin gelin. Doludur.
Gelin lan gelin, temiz.
Dolu herhalde.
Aa.
Ya da alınmıyor. Gelin.
Bu neymiş lan?
Gel gel.
He, birden fazla el feneri var ya.
Bunu kapatın lan. Ben niye böyle garip gözüküyor?
E M F kaçtı?
Dört. Dörttü ben gördüm. Şimdi.
Ha, aldılar mı her şeyi?
Beşi görmedim.
Üç fener kaldı.
Bakmıyordum.
Kitap kaldı. Telsiz kaldı. Hepsi kaldı oğlum, gitmeyecekler mi? Oğlum tipe bak. <laughs>
Bak bir dakika bir dakika dur.
Gel.
Hayalet diyor şeyde. Bu bir şey değiştiriyor mu? Şey yakayım hemen.
Daha hayal et diyor.
Işıklar
Ya ben ışıkla oynayabilsem ya müthiş olurdu.
Bir şey yazmamış, aldım. Sen de şu parlayanı al.
aldım. Gidelim mi?
Go beyler, let's go.
Çıkalım şuradan. Ee, gidelim mi diyorsun?
Herhalde beyler.
Parlayanı da aldım ama.
Gel gel. Tamam. Buluruz ya gel.
Kapı yok. Hiçbir odanın kapısı yok bana he. Ya kapı mı lan orada? Ben almadım.
Demin Ghostwriting istiyor. Ghostwriting olsaydı şimdi yazardı bence. O yüzden Mare diyorum ben.
Mail.
Ben Mare dedim. Sen ne diyorsun?
Yok bir dakika.
Bence Mare.
Aynen ya. Işıkları yakmak saldırı şansını düşürür diyor. Işıklar yanmadığında saldırdıydı.
Evet evet.
Meyir meyir. Dur düzelteyim ben de.
Evet, Mare Mare. Kapıyorum.
Karanlıktan yaşlı halindedir.
Sen kapıyorum.
Ben almadınız şerefsizler.
Tamam.
Cesetim kaldı. İbneler. Demon çıkıyor değil mi? Mailmiş helal. Kemik kanatını çekememişsiniz bu arada.